Kazakistan'da otuz bir Mayıs siyasi baskı, sürgün ve açlık kurbanları anıldı. Sovyet döneminde Kazakistan'da bin dokuz yüz yirmi birden bin dokuz yüz elli dörde kadar hapse atılan yaklaşık yüz bin kişi ve kurşuna dizilen yaklaşık yirmi binden fazla kurban için anma töreni düzenlendi.
Kazakistan'da otuz bir Mayıs siyasi baskı, sürgün ve açlık kurbanları günü olarak hatırlanıyor. Bu vesileyle ülkenin farklı şehirlerinde Sovyetler Birliği döneminde uygulanan baskı politikalarının kurbanları için törenler düzenlendi. Törenlerde Stalin döneminde uygulanan siyasi baskı, sürgün ve açlık politikası nedeniyle hayatını kaybedenler anıldı. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, başkent Astana yakınlarındaki siyasi baskı mağdurları için dikilen Aljir Anıt Müzesi'ni ziyaret etti. Anıta çelenk bırakan Tokayev, hayatını kaybedenler için bir dakikalık saygı duruşunda bulundu. Sovyetler Birliği döneminde Kazakistan represiya denilen baskı politikalarına maruz kaldı. Stalin'in iktidarı döneminde yaşanan kitlesel baskılar sonucu on binlerce Kazak hayatını kaybetti. On binlerce Kazak vatandaşı da Sibirya'daki zorunlu çalışma kamplarında ömürlerini tüketti. Sayısı iki buçuk milyonu bulan Kazak nüfusuysa açlık ve kıtlıktan etkilenerek hayatlarını kaybetti. iki bin yirmi yılında Devlet Başkanı Tokayev'in talimatıyla siyasi baskı mağdurlarının rehabilitasyonu için bir devlet komisyonu kuruldu. Devlet komisyonu bin dokuz yüz yirmi dokuzdan bin dokuz yüz elli altıya kadar olan dönemde yaşananların şeffaf bir şekilde araştırılmasını istedi. Siyasi baskı mağdurlarına ilişkin iki virgül altı milyondan fazla arşiv belgesinin gizliliği kaldırıldı.